Kiriş elemanını yerleştirmek için eleman araç çubuğunda kiriş düğmesine basıyoruz. Kiriş özellikleri de kolon ve perdede olduğu gibi sekmelerden oluşmaktadır. Genel sekmesinde kiriş tipi, kiriş kesit genişliği, kiriş kesit derinliği gibi parametreleri kontrol edebilirsiniz. Bunun yanı sıra kirişin uç durumlarındaki mafsalları sol ucu mafsallı, sağ ucu mafsallı ya da mafsalsız şeklinde belirtebilirsiniz. I ucu ve J ucundaki aks yerleşimlerini de Probina Orion kiriş tanımlandığı zaman otomatik olarak bu alanlara yazacaktır. 25 cm genişliğinde aksa ortalı basan ve 50 cm derinliğinde bir kiriş oluşturacağız. Kirişi tanımlamak için A1 kesişim noktasını tutuyorum ve yine mouse'u bırakmadan A2'ye doğru sürükleyerek mouse'u bırakıyorum. Yaklaştığımız anda kirişin ortalı olarak bu iki kesişim arasında tanımlandığını görüyoruz. 3 boyuttan da takip edersek kiriş bu şekilde tanımlandı. Benzer şekilde A4 ve A5 arasında da bu kirişi tanımlayabiliriz. Kirişi tanımlamak için başka bir yöntem, B1 kesişiminden tutarak B5 kesişimine doğru sürüklüyorum. Arada kolon noktalarına rastladığı zaman Probina Orion bu kirişleri otomatik olarak bölecektir. Yine C2 ve C3 arasında bir kiriş daha tanımlayalım benzer şekilde. Kirişi tanımladığınız zaman klavyeden ok tuşlarına basarak da aksa basışlarını ayarlayabilirsiniz. Kirişleri tanımlamaya devam ediyoruz. Burada saplama kirişi oluşturuyoruz. Probina Orion'da saplama kirişleri oluşturmak için taşıyıcı kirişi bölmenize gerek yoktur. Analitik model oluşturulurken taşıyıcı kiriş otomatik olarak içeride iki parçaya ayrılıp sonlu elemanlara çevrilir. Daha sonra tasarıma geçilirken iki parçadan oluşan kirişin bilgileri toparlanarak donatı tasarımına tek parça getirilir.